Herkese merhaba, ben Conectohub kurucu ortağı ve CEO'su Banu Akgül. Bizler eski kurumsal çalışanlar olarak şirketlerin verimliliğini arttırmak için bu yola çıktık. Global şirket verimlilik analizlerine baktığımız zaman çalışma hayatımızın sadece %39'unda gerçek anlamda iş çıktısı ürettiğimizi gördük. Çalışanların %43'ünün şirketlerin misyonuna hakim olduğunu, yarısından fazlasının şirket misyonunun farkında olmadığını gördük. Aynı zamanda çalışanlar yaptıkları işlerin şirketlere olan katkısını ölçememekten dolayı motivasyon kaybı yaşamaktalar. Çalışanlar verimsiz çalıştıkları zaman, şirkete olan katkılarını ölçemedikleri zaman motivasyonlarını kaybediyorlar. Şirket ise büyük bir verimsizlikle karşı karşıya kalıyor. Bütün şirketler olarak biz aslında nitelikli iş gücünü şirketlerimizde görmek istiyoruz. Nitelikli iş gücü neler arıyor diye baktığımız zaman verimli çalışma ortamı, esnek çalışma saatleri, şirkete olan katkılarının net görüldüğü, otonomi sağlayan kurumları arıyorlar. Çalışanlar verimsiz çalıştıkları, motivasyonunu kaybettikleri zaman işlerini değiştiriyorlar. Ve globalde ortalamada iş değiştirme oranına baktığımızda %27 olduğunu görüyoruz ve bunun giderek arttığını görmekteyiz. Bir çalışanımız şirketten ayrıldığı zaman, onun yerine başka bir çalışanla devam ettiğimiz zaman büyük bir maliyet ve zaman kaybıyla karşı karşıyayız. Araştırmalar sonucu burada aslında pozisyona göre değişen bir maliyet olmakla beraber ortalama olarak 3500 dolarla 8000 dolar arasında bir kişinin iş değiştirmesinin şirkete maliyeti çıkmakta. Bizler çalışanların motivasyonunu arttırmak, şirketlerin verimliliklerini arttırmak için iş ve performans yönetimini tek bir platformdan sağlamanızı sağlayan ConectoHub'u kurduk. Sizlere platformumuzu anlatmak için ekranlarımızdan örnekler sunmak istiyorum. Projelerinizi ve günlük görevlerinizi ekiplerinizle koordineli bir şekilde tek bir platformdan yönetebilirsiniz. Datalarınıza ve iş çıktılarınızın sonuçlarınıza yine aynı platform üzerinden ulaşabilirsiniz. Takvim yönetimi hepimiz için hayati önem taşıyor. Gmail ve Outlook takviminizle entegre takviminizde, iş takviminizi, takımlarınızla iletişimde, iletişiminizi tek platformdan yönetebilirsiniz. Ve aynı zamanda en önemli şey ekiplerinizin yoğunluğunu yönetmekse, ekiplerinizin yoğunluğuna yine platformumuz üzerinden ulaşabilirsiniz. Projelerinizi yönetirken raporlarına anlık verilerle ulaşabiliyorsunuz ve bu şekilde risk tahminlemesini erken olarak yapabiliyorsunuz. Sadece raporları proje bazında almıyorsunuz. Organizasyonunuzdaki tüm hiyerarşilerin performansına gerçek zamanlı datalarla ulaşabiliyorsunuz. Bunların hepsi verimli iş yönetimiydi. Aynı zamanda performans yönetimini de platformumuzdan yapabileceğinizden bahsetmiştim.
Şirketinizin hedeflerini belirledikten sonra bunu departmanların yapmasını beklersiniz ve departmanların hedeflerini makro boyutta bizim uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Departmanların hedeflerini belirledikten sonra burada bir pazarlama departmanının hedefini görüyorsunuz. Hedefe götürecek anahtar sonuçları departmanı oluşturan ekiplerinize atayabilirsiniz. Bu şekilde ekipleriniz aslında şirkete ne kadar katkı yaptıklarını görürken siz de onlara verdiğiniz hedefleri projeleriyle ve görevleriyle linkleyerek gerçek zamanlı verilerle performanslarını analiz edebilirsiniz. Ve aynı zamanda mobil uygulamamızla işinizi her yerden yönetebilirsiniz. Biz Şubat ayında Vestel Ventures'tan yatırım alarak kurulduk. Zorlu Holding kullanıcıları ile beraber ürünümüzü geliştirmeye başladık. Ürünümüzün başarılı olması ve müşteri talebinin artmasıyla Vestel Ventures sermaye artırımı yaptı. Ondan sonra Zorlu Holding dışında Demir Export, Denizbank ve Yıldız Holding'le ürünümüzü geliştirmeye devam ediyoruz. Ve yıl sonuna kadar yeni özelliklerimizi sizlere sunuyor olacağız. Piyasada iş yönetimiyle ve performans yönetimiyle ilgili çok başarılı uygulamalar varken bu ikisini bir araya getiren çok başarılı 3 uygulamadan biri olarak iddialıyız. İlk müşterilerimizi şu anda slaytta görüyorsunuz ve hızlı bir şekilde müşteri sayımızı arttırmaktayız. Bizim buradaki üstünlüğümüz ihtiyacı net karşılayacağımız asıl kullanıcılarla ürünümüzü geliştiriyoruz ve şu anda çok fazla kullanıcı datası oluşturmamızla birlikte 2021 yılında makine öğrenimini devreye sokarak aslında sizlere öngörüsel analizler vererek risk tahminlemenizi, verimli ve verimsiz noktalarınızı tespit etmenizi sağlayacak analizleri sunuyor olacağız. Bu ürünü tek başımıza geliştirmiyoruz. Alanında uzman, insan kaynakları, proje yönetimi, müşteri deneyimi ve yazılım konusunda liderlerle beraber ürünümüzü geliştiriyoruz. Ve kurum ve girişim işbirliğinin gücüne çok inanıyoruz. Sizlerin verimliliğini arttırıp bizlerin asıl kullanıcılarla ürün geliştirmesi için işbirliği yapmak istiyoruz. Ve bu konuda çok hızlıyız. Sizlerin ürünü test edip sizin ihtiyaç haritanızı çıkardıktan sonra eğer iki taraf için de uygunsa 3 iş günü içerisinde teklifimizi geçiyoruz ve on-premise veya cloud hizmetimize göre 10 iş günü içerisinde ekiplerinizin kullanımına sunuyoruz. Teşekkür ederim.